Merhaba, benim ismim Murat Gülkan, ünlü portföy yönetiminin genel müdürüyüm. Bugün size en popüler ürünlerimizden bir tanesi olan sabit getirili fonlarımızdan bahsetmek istiyorum. Bu fonlarımızdaki temel çıkış noktamız yatırımcılara mevduata benzer bir risk profili sunarak mevduattan daha iyi getiri sağlamak. Bu fonlarımızı yaklaşık dört buçuk yıldır yönetiyoruz. Dolayısıyla elimizde epey geriye dönük bir e, track record var. E, bu e, dört buçuk yıla baktığımız zaman da bu ürünlerimizin gerçekten mevduattan istikrarlı bir şekilde daha yüksek bir getiri sağladığını, bu getiriyi sağlarken de aşırı derecede bir ilave risk alınmadığını görüyoruz. E, ilave riskten kastımız, biliyorsunuz çoğu finansal ürünün riskini ölçerken en yaygın kullanılan parametre volatilitedir. Volatilite hakkında bir fikir vermek gerekirse örneğin e, çok yaygın olarak zikredilen e, V I X korku endeksi, S and P endeksi üzerine yazılan e, opsiyonların volatilitesini ifade eder. on yediler civarındadır. Türkiye'de borsanın volatilitesi yirmi ikiler civarındadır. Tarihi ortalamanı söylüyorum. Dolar T L kurunun volatilitesi bugün on yedi on sekizler civarında. Buna karşın bizim sabit getirili fonlarımızın volatilitesi yıllık yüzde birin altındadır. Dolayısıyla gerçekten bir yandan mevduattan daha iyi getiri sağlarken diğer yandan da yatırımcıların, hepimizin akşam başını yastığa rahat koymasını sağlayacak derecede düşük riske sahip ürünlerimiz bunlar. Mevduattan daha iyi getirmek derken de neyi kastettiğimizi biraz açmak gerekirse, neticede bu fonlar sermaye piyasası ürünlerine yatırım yapan fonlar. Dolayısıyla bir miktar volatilite her zaman fiyatlarda olacak. Fona müşterimiz yatırım yaptı. Ertesi günü baktığında mevduatı illa geçmiş olabilir miyiz? Belki olabiliriz, belki olmayabiliriz. Bir hafta sonra baktığı zaman mevduattan daha iyi getiri sağlamış mıyızdır? İlla, belki evet, belki hayır. Bir ay sonra baktığı zaman mevduattan daha iyi getiri sağlamış mıyızdır? Muhtemelen evet. Üç ay sonra baktığı zaman mevduattan daha iyi getiri sağlamış mıyızdır? Neredeyse kesin olarak evet. Çünkü bu dört buçuk yıl zaman zarfında elimizde yaklaşık elli dört aylık bir performans var. Bu elli dört ayın kırk sekizinde fonumuzun mevduattan daha iyi getirdiğini görüyoruz. Bu birincisi. Bu elli dört ayın yekününde, yani toplamında kümülatif olarak mevduattan açık ara daha iyi getirdiğini görüyoruz. Ve de mevduatın altında kaldığımız herhangi bir üç aylık dönem olmadığını görüyoruz. Yani elli dört ayın altısında mevduatın bir miktar altında kalmışız. Fakat herhangi bir üç aylık döneme baktığınızda ve de tabii ki elli dört ayın tamamına baktığınızda rahat bir şekilde mevduatın üzerinde kaldığımızı görüyoruz. Ve tabii yatırım ürünlerinin performansı değerlendirirken bu ürün neyi vaat etmiş, ne kadar risk almış ve neyi başarmış, bu gözle bakmak lazım. Bizim fonlarımızda yaklaşık iki bin beş yüz yatırımcı var. Bunların bu güvenine, bu teveccühüne layık olmak bizim en büyük amacımız. Zamanı kazanca dönüştürmek için biz hep buradayız. Bizi izlemeye lütfen devam edin.